Herkese merhaba değerli dostlar. Türk Hava Yolları'nın bilançosu geldi. yüz on üç milyar T L seviyesinde gerçekleşti. Biliyorsunuz iki bin yirmi dört yılında bilançolarda harika beklentiler yoktu. Neden? Bir önceki senede çünkü yoğun olarak kur gelirlerindeki artışlardan dolayı çok astronomik rakamlar açıklamıştı zaten şirketler. Bu yüzden bu sene gelen düşük bilançolarla tabii hisse senetleri ilk etapta bir sallantı gerçekleşiyor. Şimdi baktığımız zaman yaklaşık olarak biraz sonra takaslarda göstereceğim. Bankof'un beş milyon adete yakın bir satışı oldu son iki işlem gününde ki bu son iki aylık üç aylık zaman dilimi içerisinde satın aldığı e, ortalama on altı milyon lotun neredeyse üçte birine işaret ediyor bu satış. Bu devam edecek mi? Devam etmeyecek mi? Şöyle kısaca bir değerlendirmemiz olacak. Önemli tekniksel bölgelerin tekrar üzerinden geçeceğiz. Hisse çok uzun süredir yatay iki Fibo'nun arasında sıkışmış durumda biliyorsunuz ve son üç haftayı negatif kapatmayı başardı bir şekilde. Hisse de özellikle Ocak ayından beri e, yoğun Bankof alımları vardı. Bu alımların güçlenmesi yaklaşık yüz elli beş milyon lot civarında bir lotu vardı. Şu anda yüz altmış beş milyona kadar yükseltmişti Türk Hava Yolları'nda Citibank paylarını ve e, bu en iyi hakim alıcı pozisyonundaydı. Şimdi bunu beş milyona yakını e, sonraki günde satılmış oldu. Takaslar genel itibariyle hisse senedinde e, en iyi işlem yapan on beş kurum arasında paylaşıldığını gösteriyor. Yani hisse senedinde anlık bir tepkiymiş gibi gözüküyor şu anki durum. E, hissenin şöyle kısaca bilançosundaki değişimi görmenizi istiyorum. Çünkü baktığınız zaman iki bin yirmi yılında on iki T L olan bir hisse senediydi bu. E, son dört yıldaki on iki aylık bilançoları görüyorsunuz yan yana şu anda. iki bin yirmi bir yılının on iki aylık bilançosunda üç yüz elli üç milyarlık bir mal varlığına, e, toplam kaynaklara düzeltiyorum, e, sahipken bugün bir nokta dört milyar seviyesine gelmiş durumda. Biliyorsunuz kargo taşımacılığı tam pandemi çıktığı zaman da, e, Türk Hava Yolları'nda yeni yeni filizlenmişti ve devam eden dört yıl boyunca oradan gelen gelir şirketin inanılmaz derecede katkı sağladı ve dünya üzerindeki birçok havayolu şirketi içerisinde ayrışmasını sağladı pozitif olarak. Bu da hisseye güzel yansıdı. Son bir senedir getirileri çok düşük olsa da önemli bölgeleri var. Garanticiler için çok net rakamlar da vereceğim biraz sonra taka grafik analizinde. Şirketin satış gelirleri yaklaşık olarak yedi yüz kırk beş milyar seviyesine kadar yükselmiş durumda ve bu yaklaşık olarak dört yıl önce doksan yedi milyar seviyesindeydi. Bu artışlar dolar, e, yurt dışı gelirlerinin şirketin oldukça yüksek olmasından kaynaklanıyor. yüzde doksan beş gelirini yurt dışı gelirlerden oluşturan Türk Hava Yolları, e, bu veriyle beraber önümüzdeki süreçte hisseyle ilgili beklentilerinde yukarı çıkmasını sağladı. Ve hissede şu an yaklaşık olarak yüzde seksen yedi yükselişle yaklaşık beş yüz yetmiş civarlarında, beş yüz doksan T L civarlarında hedef fiyat veren aracı kurumlar mevcut. E, kısa vadede, yani kısa vade demiyorum, hani bir yıllık bir zaman dilimi içerisinde ama buna daha kısa içerisinde uğraş-, ulaşması mümkün gözüküyor şu anki piyasaya baktığımız zaman. Çünkü faiz indirimlerinin başladığı döngülerde, e, getirilerin yüksek olduğunu her dönem görmüştük. Şimdi kısaca hisse için bahsettiğimiz önemli bir bölge vardı. Bu bölge aşılmadan hisse senedinde orta ve uzun vadede pozisyon almak zaman kaybı olabilir şeklinde. Bu döngümüzü devam ettiriyoruz. Bakın şurada görmüş olduğunuz yeşil bar Bizim için en önemli bölge. Bu bölgenin üzerinde ise de aşırı alıma girmesi beklenen bir durum. Bu da kısa vade içerisinde e, hisse senedinde beş yüzlü rakamlara ulaşmasını sağlayabilecek bölge. Burası neresi? üç yüz elli T L bölgesi. Hani aylardır ise bu bölgede yaklaşık olarak iki bin yirmi dört Mayıs ayında bu bölgeye ulaşmıştı. Sonrasında gördüğünüz gibi çok uzun bir zaman dilimi içerisinde tekrar bu bölgeye yaklaşmıştı üç hafta önce ki buradan hızlı bir satış geldi. Şurada kırmızı bir çizgimiz var. Neresi burası? üç yüz altı bizim için kısa vade hem Fibo hem de önemli bir destek bölgesi. Bu bölgeden zaten tepki aldı gün içerisinde. Bu bölgeye tekrar test ederse aşağı yönde satışın baskılanması devam edebilir. Bu da üç yüz T L bölge bölgesine kadar bir tolerans yaratır. Yani üç yüz T L bölgesine kadar sarka, sarkma gerçekleşebilir eğer üç yüz altı kırılırsa ama üç yüz T L'nin altında satıcıların birazcık daha hem agresifleşeceği hem de hissede kısa vadede daha fazla baskı olmasına, hissenin toparlanması için daha fazla zamana ihtiyacı olacağı bölge olan iki yüz doksan T L, yani başladığı bölgeye tekrar geri dönmesi beklenir. Hissede bu, e, akımı yukarı yönde bozacak bölge neresi ise yüz yirmi iki T L seviyesi olacak. üç yüz yirmi iki T L'nin üzerinde hisse senedinde toparlanmanın daha güzel olması beklenir. Şimdi şirketin temettü alma kararı baktığınız zaman hisse başı net yaklaşık iki lira doksan iki kuruş net hesaplara yatacak. Ne zaman? Ee, ilk yatırım yatacak hesap Haziran ayında. Haziran'ın on beşinde, yani burada gördüğünüz rakamın on altı Haziran'ın bir iş günü öncesinde, e, hisse senedinde kapanışta, piyasa kapanışında hissede olursanız ayın on altısında hesabınıza saat, e, yaklaşık iki iş günü içerisinde hesabınıza yatacak bu rakam. E, ikinci taksit ise iki Eylül, e, ayı iki Eylül'de, yani bir Eylül'de demeyelim, tam şeyin günü olarak bilmiyorum, belki tam Cuma'ya, e, pazartesiye falan denk geliyordur. Yani son işlem günü, bir işlem günü öncesinde, buradaki rakamın bir işlem günü öncesinde hisse senedinde bulunmanız yeterli bundan faydalanmanız için. Gördüğünüz gibi iki bin on üç yılında verdiği yüzde on beşlik bedelsizi saymazsak hisse neredeyse nakit olarak, e, bir para vermeyeli çok oldukça uzun bir süre olmuş. O yüzden, e, hissede bu aynı zamanda nitelikli yatırımcıların da dikkatini çekecektir önümüzdeki dönemde. Şirketin çünkü genel itibariyle artık para kazanmayı arttırması bekleniyor. Kıssadan ise görüntü bu şekilde değerli dostlar. Şimdi takas tarafında şöyle kısaca göstermek istiyorum sizlere. Türk Hava Yolları'nda yirmi sekiz Şubat itibariyle son iki günün takası yok bakın bunda. Bilançonun geldiği dönemde. Citibank'ın elinde yüz altmış beş milyon lot var. Arkasında en iyi alıcı iş yatırım ve emeklilik fonları olarak gözükmekte. Ve, e, hissede bu rakam bizim için oldukça değerli. Neden? Çünkü neredeyse bir Ocak'tan beri gerçekleşen işlemlerde Citibank on milyon adet, T E B, e, yaklaşık yedi milyon, yatırım fonları, emeklilik fonları da beş milyona yakın bir lot aldığını gözlemliyoruz. Ve bu yabancı alımlarının hisse senedinde daha diri kalmasını sağlıyor Türk Hava Yolları'nın.
bizi e, yönlendirme açısından, yani hissenin ilerleyen yakın zamanda bir atağa geçme olasılığını arttırıyor neticesinde. Ve hissede son iki gündeki işlem dağılımına baktığım zaman bakın burada da e, şurada görmediğimiz, net takaslarda görmediğimiz iki günlük farkı görüyoruz. Burada da yaklaşık olarak en iyi işlem yapan kurumlar arasında paylaşılmasıyla beraber, yani paylaşılmış, satış karşılanmış Bankof'un beş milyon lot çıktığını görüyoruz. T E P'te bir nokta dört milyon civarında lot satışı gerçekleştirmiş. Aşağı yukarı belki Citibank hesaplarında iki gün sonra görmemiz gereken tahmini rakamlar yüz elli sekiz yüz elli dokuz milyon adete gerileyecek gibi gözüküyor. Yani altı yedi milyon civarında belki lot satışı gerçekleşmiş olacak. Baktığınız zaman da hisse senedi uzun sürede aldığını bir iki gün içerisinde satması anlamına geliyor. Bunu tersine çevirebilmesi için de üç yüz yirmi iki bölgesinin üzerine geçmesi gerekiyor. üç yüz yirmi iki üzerinde kısa vadede tekniksel olarak hissenin önemli Fibo olan yüz yirmi sekiz yüz otuz bölgesini test etmesi anlamına gelecektir. Ama dediğim gibi e, buralar hisse senedi için denge arayışının bulunduğu bölgeler. Hisse için birazcık daha garanticiyim, ben hisse yükselmeye başladığı zaman alayım diyorsanız da üç yüz elli T L bölgesinin üzerine oturmasını beklemek oldukça mantıklı. Çünkü üç yüz ellinin üzerinde çok kısa süre içerisinde bu hisse senedinden para kazanmak mümkün gözüküyor. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. İyi haftalar diliyorum.